Çok daha efektif ve çok daha mantıklı oluyor aslında. Bu kadar yararınız olacaktır. Bunu lütfen unutmayın. Emin olmak için ve hani bu da çıkabilir belki demek için çözülmesi gereken bir kaynaktı bence. Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü videoda e, edebiyata nasıl çalışılır, edebiyat netleri nasıl arttırılır, e, edebiyat çalışırken yapılan yanlışlar nelerdir, ben çalışırken hangi taktikleri kullandım? Birazcık bu konular üstünde konuşmak istiyorum. E, videonun sonuna doğru da e, sınav senemde hangi kaynakları kullandım ve hangi YouTube kanalları bana yardımcı oldu? Birazcık da bundan bahsedeceğim. Ya öncelikle şunu belirterek başlamak istiyorum. Ee, ben sınava çalışırken etrafımda çok fazla işte edebiyat ezber yoğunluklu bir ders. Ee, son aylarda çalışsak hallederiz. Hatta e, son aylarda çalışırsak bizim için çok daha iyi olur. Çünkü zaten şu an çalıştıklarımızı da unutacağız diyen arkadaşlarım vardı. Maalesef bu arkadaşlarım çok istedikleri sıralamayı tutturamadılar. Edebiyattan istedikleri netleri yapamadılar. Mezuna kalanlar bile oldu. Çünkü e, edebiyat dedikleri gibi ezber bir ders ama e, çalıştığınız süre az olduğunda tekrar sayınız ve buna bağlı olarak bilgilerin akılda kalıcılığı da azalıyor. O yüzden edebiyatı çalışmaya ne kadar önceden başlarsanız o kadar çok tekrar edebilirsiniz ve bilgiler de o kadar akılda kalıcı olur. Benim tavsiyede bulunmak istediğim diğer bir konuysa çalışma tarzı ve çalışma sırası. Biliyorsunuz kaynaklar şu anda konuları tür tür ayırmış durumda. Ama bence tür tür çalışmak yerine kronolojik olarak dönem dönem çalışmak çok daha efektif ve çok daha mantıklı oluyor aslında. Çünkü dönem dönem çalıştığınızda dönemin ana hatlarıyla çok daha net görebiliyorsunuz. Ve dönemin özelliklerini görmekle beraber aslında o dönemde yazılmış bütün eserlerin de ortak özelliklerini görebiliyorsunuz. Ee, son olarak eklemek istediğim şey e, hem edebiyat adına hem de genel Y K S adına konuları ne kadar hızlı bitirirseniz e, o kadar yararınız olacaktır. Bunu lütfen unutmayın. Çünkü konuları bitirdiğiniz anda alan denemesi ve genel deneme çözmeye çok daha yakın ve elverişli oluyorsunuz. Bu da e, tam bir Y K S deneyimi yaşamak açısından, nasıl çıkacağını görmek açısından gerçekten çok önemli. Olabildiğince hızlı bir şekilde konuları ve soru bankalarını bitirip e, bol bol deneme çözmeye bakın derim. Bu da vereceğim son tavsiyeydi. Yavaş yavaş videomuzun sonlarına geldik. Ben bitirmeden önce yararlandığım kaynaklarını ve e, YouTube kanallarını da e, söylemek istiyorum sizlere. Ben çalışırken iki tane el kitabı kullandım. Limit'in el kitabını ve Yayın Denizi'nin el kitabını. E, Limit'i daha çok kullandım açıkçası. Çok daha dolu dolu bir kitaptı benim için. Ama Yayın Denizi de gerçekten güzel bir kitaptı. E, soru bankası olarak Limit'i yine Yayın Denizi'ni ve Palme'yi kullandım. Palme daha kolay orta aralıkta bir yayındı. E, Yayın Denizi orta ve güzel soruları olan bir kaynaktı. E, Limit de gerçekten zor ve detay bir kaynaktı. Emin olmak için ve hani bu da çıkabilir belki demek için çözülmesi gereken bir kaynaktı bence. E, deneme olarak Bilgi Sarmal'ın, Limit'in, Yayın Denizi'nin e, ve e, başka bir şey çözmedim. Son olarak lütfen çalışma programlarının ve verdiğim taktiklerin kişiye özel olduğunu lütfen unutmayın. Kendinizin en doğru çalışma yolunu ve şeklini bulana kadar da deneme yanılma yoluyla gitmenizi tavsiye ederim. Şimdiden herkese iyi çalışmalar ve başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.